Sevgili arkadaşlarım, Olağan Ötesi Ol programımızın ikinci eğitimi Çukurdan Çıkış başlıyor. Kısa bir tanıtım videosu olarak bunu hazırlıyorum. Genele açık olarak yayınlamayı düşünüyorum ki herkes nasıl bir mahiyet olacağı hakkında fikir sahibi olsun diye. Arkadaşlar, Olağan Ötesi Ol'un içinde biz 3 aylık bir zihin gücü ve bilinçaltı eğitimi yaptık ve bunu tamamladık. Bu her zaman erişime açık olacak ve sizler istediğiniz an kayıt olup buna ilk haftadan itibaren iştirak edebileceksiniz. Fakat Olağan Ötesi Ol sadece zihin teknikleri ve bilinçaltı eğitiminizden ibaret olmayacak. Bunun altında çok daha başka eğitimler de yayınlanacak. İşte bunların ilki, yani zihin gücünden sonraki ikinci eğitimimiz Çukurdan Çıkış. Şimdi arkadaşlar, hayatta bazen çukurda gibi hissedebiliyoruz kendimizi. Yani bir çıkış yolu göremeyip bu çukurdan artık çıkış yok mu? Ben bulunduğum noktadan gidemeyecek miyim? Konfor alanından biraz daha değişik bir durum bu. Konfor alanında olduğunuzu bilirsiniz, istediğinizde çıkacağınızı hissedersiniz ama çıkmamayı tercih eder gibi bir durumdasınızdır. Ama çukur böyle değil. Çıkış yolunu göremezsiniz bile. Hayat böyle zannedersiniz ve buradan çıkamayacağınızı düşünürsünüz artık. Ama böyle olmadığını kendi yaşamımdan da çevremdeki pek çok insanın yaşamını gözlemlerimden de biliyorum ve size bunu aktarmak için bu eğitim programını hazırlıyorum. Burada konseptimiz nasıl olacak? Gene haftadan haftaya videolar, belki canlı yayınlarla da bezeyebilirim. Çeşitli kavram ve konseptleri sizlerle tanıştırarak sizlerin bir kere algınızı kendinizle ilgili, dış dünyayla ilgili ve de neyin yapılabilip yapılamayacağıyla ilgili gerçeklik algılarınız üzerinde biraz oynamayı düşünüyorum. Bir takım tekniklerle çok hızlı bir şekilde enerjinizi arttıracak, frekansınızı yükseltecek çalışmalarla, pratik olacak tabii ki, İnanılmaz bir vizyona doğru sizi yönlendirmeyi düşünüyorum. Şimdi burada tabii ki sizin buna açık olmanız çok önemli ve ihtiyacınızın olduğunu bilmeniz çok önemli. Bunu kabullenmeniz çok önemli. Şimdi çukurdan çıkış derken tabii benim programa üye olduğunu bildiğim, yakından tanıdığım dostlarımın çoğu çukurda falan değil. Hatta fersah fersah yol almış, hedeflerine doğru koşar adım ilerler durumdalar. Onlara göre değil mi bu eğitim? Hayır. Hepimize göre arkadaşlar. Burada anlatacağım ilke ve teknikler şu an hayatı enkaz durumda olan, çukurun içinde olan bir insanı hızlı o çukurdan dışarıya çıkartacağı gibi bizlere de momentum sağladığımız bu gelişim yolculuğunda noktasal dokunuşlar yaparak ivmemizi arttıracak. Belki ilgimizi azalttığımız bazı noktalarda da tekrar ilgimizi o noktaya çekmemizi sağlayarak oradaki o yamayı yaparak boşluğu kapatarak daha da hızlanmamızı sağlayacak bir etki yapacak arkadaşlar. Dediğim gibi haftalar süresince oraya videolar ekleyeceğim. Kafamda oluşturduğum bir liste var. Bu listeyi hazırlayıp yayınlarken bir taraftan da yeni video fikirlerini gündeme alacağım. Ve bu şekilde gene yani video sayısıyla ilgili bir şey söylemeyeyim ama doyurucu bir içerik meydana getireceğiz. Böyle böyle arkadaşlar belki ileri bir tarihte baktığımızda sayısız eğitim, sayısız videoyla burada bir kişisel gelişim kütüphanesi oluştuğunu göreceğiz. Çok heyecanlıyım. Her eğitimden önce duyduğum heyecanı yaşıyorum. Bu tanıtımı izleyip programa katılmayı düşünen dostlarımız da kanalımıza girdikten sonra katıl düğmesine basarak oradan olağan ötesi ol'u seçebilirler. Olağan ötesi ol hem zihin gücü ve bilinçaltı eğitimi hem şimdi başlayacağımız çukurdan çıkış eğitimi ve 13 adet mentorluk seminerini de kapsamakta ve de teknik analiz laboratuvarı, ilgili olan arkadaşlarımız varsa teknik analizle ilgili bir takım sistemler, bir takım yaklaşımları incelediğimiz bir laboratuvar ve de senetleri de hafta hafta analiz ederek o yaptığımız tespitlerin ne kadar tutarlı olduğunu deneyimlediğimiz bir çalışma yeri diyebiliriz, atölye diyebiliriz. O da bu arada devam edecek yeni sezonda. Artarak arkadaşlar çalışmalarımız kanalımızı zenginleştirmek üzere devam edecek. Bunu zaten görüyorsunuz ve hissediyorsunuz eminim. Hepinize yeni programımızda başarılar diliyorum. Katılmayı düşünen arkadaşlarımıza şimdiden hayırlı olsun diyorum. Videolara da en kısa zamanda başlayacağımı müjdeliyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum dostlarım. Yeni videolarda görüşmek üzere.